Günaydın gençler.
Günaydın.
Hayırdır bu saatte?
Bugün hastamızın özel transferi olarak kendimi atadım. Kendisi normalde limuzin sever ama bu seferlik bununla idare edeceksin artık ha.
Hemen de laf sok, gıcık.
Sana da yaranılmıyor ha, bayukala. Oo.
Kankam, ne yapıyorsun ya kraliçe?
Hayırdır, hoca dersi burada mı işleyecekmiş? Yok, Leyla bizi okula götürmeye gelmiş.
Anlıyorum.
Ahanda.
Evet. Bak Süsü de geldi şimdi var ya, gör, izle.
Oha, yok. Sınıftan daha kalabalık olmaya başladı ha burası.
Günaydın. Hayırdır? Ne işin var burada?
Hayır. Ben Asiye'den duydum da bugün Ömer okula gelecekmiş. Dedim ki en azından bugün bir rahat gelsin. Bir de hastanede çok yardımcı olmuştu bize. Ben de onun karşılığını vereyim dedim. Ama senden izin kağıdı almadım ya. Sorun olmaz herhalde değil mi?
Ya yok saçmalama. Sen niye geldin?
Sevgilimi okula götürmek için geldim. Yani tabii hala sevgiliysek.
Ne yapsak biz acaba, minibüsle mi gitsek ya da böyle otobüste olur tabii. Akbil'de aslında sıkıntı. Tabanbayla da gidebiliriz ama.
Ay yok ya, sorun değil. İşte Ömer Süsen'le gitsin. Siz de benimle gelin ha. Uyar mı sana?
Uyar.
Süper. Hadi gidelim. Kalkın hadi.
Dur sen, bu kaç basıyor? Sen bir bin bakayım.
Hadi geç.
Niye geldi o kız? Ta evimizin dibine kadar.
Ya dedi ya işte hastanede çok yardım ettik diye öyle karşılık vermek istemiş.
O kadar yani. Aramadı senin. Öyle sözleşmediniz.
Ya hayır ya, ne sözleşmesi işte. Okul grubunda geçmiş olsun konuştuğumuz kadar. Sözleşme falan yok.
Emin misin?
Ben gayet eminim. De senin mi kafan karışıktı? Okulda yüzüme bakmamalar, kafanı çevirmeler falan. Ha?
O kız yüzünden. Bozuktum o yüzden sana. Ama sonra bu hastane olayları falan. Ama ben uzatmak istemiyorum.
Uzatmadı zaten. Bak. Benim kalbimde sadece sen varsın. Leyla benim sadece sevdiğim bir arkadaşım, o kadar. Konuyu artık kapatalım olur mu?
Olur. Yani sen öyle diyorsan öyledir.
Ha şöyle ya. Eski fabrika ayarlarımıza geri dönelim. Esmer şekerim benim.
Tamam. Hadi okula geç kalacağız.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.